Evet sevgili öğrenciler, şimdi size Blend Modes diye bir özellik göstermek istiyorum. Bu üst üste koyduğunuz katmandaki videoların üst üste olduğunda birbiriyle olan etkileşimini gösteren bir uygulama, katman özelliği aslında. Diyelim ki ben bu video oynarken aynı anda başka bir videonun daha oynamasını istiyorum ve bunu aynı saniye yanına değil direkt üstüne koyuyorum. Sesi istemiyorsanız yine bunu unlink ederek alttakinin sesini silebilirsiniz. Şu an tabii ki ben bu şekilde koyduğumda bu video küçük boyutluydu hatırlıyorsanız. Bunu tabii ki çift tıklayarak istediğim yere konumlandırabilirim. Aynı şekilde bunu eğer istiyorsam Effect Controls'ten full screen'e de ayarlayabilirim. Ben şu an bir full screen yapacağım ama dediğim gibi siz bu özelliği istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çünkü multi-screen projeler yapacaksınız Premiere'de. Birden fazla ekranı aynı anda kullanabileceksiniz. Onun konumlandırmasını kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bu video üst taraftayken sadece ben onu görüyorum tabii ki. Bununla ilgili ne yapabilirim? Yine Effect Controls'ün altından tam olarak opacity'nin kısmında bir kere opacity'yi düşürebilirim. Ve alttan diğer videonun görünmesini sağlayabilirim. Şurada göründüğü gibi. Tabii ki siz daha anlamlı videolar seçeceksiniz. Ya da Blend Mode'dan iki video arasındaki uyumu birazcık hani programa bırakabilirim. İşte renk özelliklerine göre iki katman üst üste bindiğinde nasıl bir sonuç geliyor? Overlay olduğunda nasıl bir sonuç geliyor? Hue Saturation ayarlarını kullandığımda nasıl bir sonuç geliyor? Bunları deneyerek iki video üzerindeki ayarları yapabilirsiniz. Diyelim ki ben şunu seçtim ve izliyorum. Gördüğünüz gibi iki video aynı anda oynuyor. Tabii ki bunu yine Effect Controls'ten scale'ini küçülterek de ve bunu belki sağ tarafa alarak da kullanabilirsiniz. Bunu kullanmanın bir sürü yolu var. Tabii ki projeyi yaparken ne zaman ihtiyacınız olacağını fark edersiniz. O zaman bu menüyü kullanabilirsiniz.